Selam arkadaşlar. NESİBE Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video çekemedim arkadaşlar. Çünkü grip oldum. Allah'ım herkese öncelikle sağlık, sıhhat versin. Gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Bugün ben yemek yapıyorum. 2 gündür biraz daha iyiyim. Burada tarhana çorbam kaynıyor. İçine bir tane kemik suyunu bıraktım. Şöyle de haşlanmış nohutlarımı koyacağım. Bu bizim Türkmen tarhanamız. Emirdağ Türkmen tarhanası yapıyorum. Yine mi arabaşı Nesibe diyeceksiniz. Tavuklarımı da koydum. Burada haşlanıyor tavuklarım. Özel istek üzerine bugün arabaşı da yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra pilav yapacağız. Hünerli gelinde de güvecim olmadığı için güveç tadında et yemeği yapacağım. Yeğenim var yanımda. O bugün bana yardım edecek. Ben şuraya tenceremi de hazırlayayım. Arabaşını yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ankara'dan bir tane takipçim. Sesim de geliyordur inşallah. Geçen ölçüsünü vermemişsiniz diye yazmışlar bana özelden. Ölçüsünü de verdim ama herhalde kaçırdı beni izlerken. Şimdi onun için yapacağım. Hem de misafirlerim var. Malum soğukta. Arkadaşlar unumuz Bim'in efsane unu. Çok güzel oluyor ondan. Ben şunu şöyle getireceğim. O suyumu buraya hazırladım. Kısayım mı? Abi şu fişi bir sokar mısın? Şu ışığı da yakalım. 5 kiloluk unumu buraya hazırladım. Unumu diyorum. Kafa da gitti arkadaşlar. Suyumu. 5 kiloluk suya normal klasik su bardaklarımızdan 7 bardak un atıyoruz. 5 kilo suya 7 bardak un. Silme. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arabaşım o takipçime gelsin. Hem de misafirlerime yapıyorum. Bugün bunu istediler. Ben de bir arabaşıyla olmaz dedim.
Yemek de yapıyorum. Bir karıştırayım. Şunu şöyle getireyim. Şunu da şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu ben böyle şey yapacağım. Karıştıracağım. Bu ölçülerim fırın davul fırın tepsisiyle 2 tepsi geliyor arkadaşlar. Geçenki videomda da söylemiştim zaten. Tavuklarım haşlansın. Çorbam da orada pişsin. Bunları bir aradan çıkarayım. Hem de ocaklarım boşalmış olur. Gripten herkes vallahi arkadaşlar hastaneler dolu diyorlar. Ben gitmedim ama doktora. Tam bir hafta boyunca çok çektim gerçekten. Çok fena oldum. Herkes Covid olduğunu da bilmiyor. Grip olduğunu da bilmiyor. Bence herkes Covid oluyor da bilemiyoruz. Ben de gerçi tat, koku hiçbir şey gitmedi ama gerçekten çok fena oldum. Bunlar kaynadıkça bu topaklanmalar gider. Şimdi bir de tuzunu atacağım bunu. Şöyle yine göz kararı atıyorum tuzunu. Bu kadar yeterli. Şimdi bir bardak daha koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok yapıyorum. Eğer ki evde 2 kişiyseniz arkadaşlar 1 kilo suya tepeleme 1 bardak un koyacaksınız. 1 kilo suya tepeleme 1 bardak un. Tam kıvamına geliyor.
Piştiğini de bu kaynayacağı zaman koyuluyor. Koyulduktan sonra da kendini salıyor ve sıvı hale geliyor. O zaman da hamurun piştiğini anlayabilirsiniz. Karıştıra karıştıra koyuluyor. Ondan sonra hamur kendini salıyor. O zaman da piştiğini anlıyoruz hamurun. Ben sürekli bu undan denediğim için hiç korkusuz tutar mı tutmaz mı, tepsiden kalkar mı kalkmaz mı diye hiçbir endişem yok. Bu undan denerseniz çok da kolayca yapabileceğiniz bir arabaşı olur sizlere. Tam da kış ayları yaklaştı. Yaklaştı ne? Kış aylarındayız artık. Dışarısı buz gibi gerçekten. Bakın hiçbir şey kalmadı. Şöyle kenarlarını da toparlayayım. Ocaklarımı ayarlayayım. Aralıklarla da bunun pişmesini göstereceğim size. Çünkü arabaşı videom var zaten. Bunu da dediğim gibi misafirim gelecek diye ben yaptım. Hem de o takipçime tekrar yardımcı olmuş olurum inşallah. Buradan da bütün takipçilerime selam olsun. Ankara'dan beni izliyordur. O takipçime de selam olsun. İnşallah yardımcı olmuş olurum ona da. Ben bunu artık ocağa alayım. Ondan sonra devam ederiz. Artık tavam ısındı benim arkadaşlar. Etlerimi de şöyle diziyorum. Bunlar burada sotelensin. Ondan sonra sırasıyla sebzelerini koyacağım. Şöyle hepsini aldıracağım bunları. Şöyle ayarını da açtım. Bu burada sotelensin artık. Ağzını kapatayım. Aralıklarla da bakacağım.
Tarhana pişti artık arkadaşlar. Şunun sesini kapatayım. Yağım da burada ısınıyor. Kıvamını aldı. Bunun şimdi yarpuzunu yapacağım ben. Şöyle göstereyim. Nanegillerden biz buna yarpuz diyoruz. Tutmaç çorbasına ve tarhana çorbasına yapıyoruz biz bu yarpuzu. Yağda kavuruyorum. Altını kısalım. Kuru biber atacaktım ama kuru biberi de unuttum. Artık bir dahaki tarhanaya atarım, onu da gösteririm. Şimdi sadece böyle pişirdim bunu. Etlerim de orada kızardı. Onların da şeyini yaptım. Şunun yağını yakayım. O tarafa geçeceğim. Bugün mutfakta bana koşturmaca var arkadaşlar. Arka tarafta da oğlum salata yapıyor. Yine oğlum bana eşlik ediyor. Allah razı olsun. Yeğenim var. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Kahverengi rengi aldı mı bu yanmış oluyor. Bunun altını kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi bu cos sesini duydunuz. Şöyle de yapalım. Tamam. Bir iki de bunlar tıkırdayacak. Çorbamız hazır. Bu birazcık tıkırdasın. Şimdi ben etlerimin yanına geçeyim. Etlerimi de şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Artık kızardılar. Bunu şimdi şöyle sarımsaklarını atacağım. Ay, domatesimi de düşürdüm. Bunu alayım. Şöyle jülyen doğradığım biberlerim var. Onu da koydum. Bunlarla da sotelensin.
Şöyle de kapya kırmızı biberlerim var arkadaşlar. Onları da koydum. Bunlar da sadece renk versin diye. Bu tencerem çok pratik gerçekten. Pilavı daha bir güzel oluyor tencerede. Bu böyle sotelenecek artık. Bunun ağzını kapatalım. Ocağın başına gidelim. Ay ne kadar da buhar oldu. Şöyle domateslerimi de koyacağım. Camları da açtık. Her yer buhar oldu. Ocak yanıyor. Bu da burada yanıyor derken şu ışığımı şuradan bir alacağım. Şöyle birazcık altını kıstım. Artık bu suyunu bıraksın. Birazcık da buna salçalı su yapıp dökeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu yemeğim burada hazır. Şöyle birazcık daha kısayım. Tavuklarım pişmek üzere. Arabaşını da koydum ocağa. Şurada da pirinçlerimi ıslattım. Şimdi sıra pilavı yapmaya geldi. Pilavı da yapalım. Salatamız da hazır. Çorbam da pişti. Artık yavaş yavaş bitirmeye geliyoruz. Artık bunu böyle ocağımı doğru kapatmışımdır inşallah. Yine neyi kapattım. <laughs> Şimdi bu tamam. Tepsilerimiz de orada hazır. Şunu buraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat. Dök. Dök kızım, kaldır. Dök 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 dök. Dök. Dur bir. Hah.
Bunu ben bu tarafa çekeyim. Şimdi dök hepsini. Tamam, götür. Tamam kızım, tamam. Hah. Buhardan da inşallah gözüküyordur arkadaşlar. Şöyle sağ sol yaptık mı? Bakın iki tepsi geliyor. Burada da etlerim var. Haşlandı. Salatam hazır. Çorbam da burada hazır. Hepsinin dumanı üzerinde. Şimdi ocağın başına ben tekrar gideyim. Pilavıma bakayım. Artık et yemeğim de pişti arkadaşlar. Şöyle de yakından göstereyim. Sebzelerimi de ben kızartıp koydum. Türlü gibi oldu bu. Patlıcanımı, patatesimi, onları da kızarttım. Salçalı suyumu da yaptım. Bayağı da aradan bir vakit geçti, pişiyor. Şöyle de yakından göstereyim. Bunun altını kapatacağım artık. Bunun altını, ağzını kapatalım. Altını da kapatayım. Ay kapatamadım. Heh, şimdi de pilavımızı yapalım artık. Yapıyoruz da. Pilavım da şöyle bezelyeli pilav yaptım arkadaşlar. Bunun da suyu az kaldı. Bunun ağzını kapatayım. Bu da hazır. Birazcık da altını kısalım. Şöyle. Arkadaşlar artık biz yemeğimizi yedik. Şimdi de şöyle tencereme yağımı koydum. Yağım ısındı. Şöyle tepeleme bir kaşık, ay bir kaşık diyorum, bir kase unumu koydum. Şimdi arabaşının çorbasını hazırlıyorum. Misafirlerim geldi. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Kahvemizi de içtik. Sohbetimizi ettik. Onlar tabii daha içeride sohbet ediyorlar. Ben tekrar mutfağa geldim. Arabaşının çorbasını hazırlayacağım. Tencerenizin büyüklüğüne göre unun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Normal bildiğimiz tavuk suyu çorbası.
Önce şöyle unumu güzel kavurayım. Biz kalabalık olduğumuz için şöyle de gözüküyordur. Büyük bir tencerede çorba yapıyorum ben. Unum kahverengi rengi alana kadar, kokusu çıkana kadar kavuracağım ben onu. Arkadaşlar artık unum kıvamını aldı. Şöyle de göstereyim. Kahverengi renge döndü.
Yeri mi değişiyor?
Ocağımı birazcık kısayım.
Şöyle kapalıydı ya.
Şöyle karışık salçamdan attım. Tepeleme bir kaşık. Şimdi birazcık da bununla çevireceğim. Şöyle de göstereyim. Acı pul biberimle karışık tatlı pul biberi. Onları da koydum. Çorbamın miyanesi oldu artık. Bakın. Bu kadar yeterli. Şurada da suyum hazırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi bir çorba oldu. Tam grip çorbası arkadaşlar. Kış çorbası. Şimdi bunun içine 2 bardak da tavuk suyu koyacağım. Haşladığım tavuk suyumu pilavımda kullanmıştım. Çorbama kalmadı. Bunun suyu tabii ki yeterli değil. Tekrar su koyacağım. Bu bununla birazcık kaynasın. Hatta 2 tane de tavuk suyu koyayım bunun içine ben.
Benim doğal bulyonlarım bunlar. Her zaman da gösterdiğim gibi. Bunları da koyalım. Şöyle bir bardak. Hemen kenarını kesince açılıveriyor zaten. Kendi kendime nazar ettim. Açamadım tabi. Şöyle ikinci bardağı da bırakayım. Bu kadar. Tabi bunun üzerine ben su ilave edeceğim daha. Şöyle altını açayım. Şuradan ben bir suyumu alabilir miyim? İçme suyu kullanıyorum arkadaşlar. Bizim buraların suları kireçli. Şöyle koydum. Çorbamda bu kadar. Şöyle birazcık limon tuzu koyacağım. Yemede yanında yat çorbası oldu. Yemede yanında iç miydi neydi, öyle bir şeydi. Öyle güzel bir çorbamız oldu. Arabaşı çorbası. Kaynadıkça da açılır daha. Birazcık bu kaynasın. Ondan sonra da tavuklarım pişti zaten. Tavuklarını atacağım içine. Bu kadar.
Benim Şerife 8'de başlıyor, 3.30'da bitiriyor.